Hatay, Antakya Türkiye Odalar Borsalar Birliği İmam Hatip Lisesi Proje Okulu öğrencilerinden doğaya ve çevreye faydalı bir farkındalık oluşturacak bir çalışma görüyoruz. Evet, buraya normalde spor yapmaya gelen öğrencilerimiz, bu baraja yakın oturan öğrencilerimiz şu an tüm barajdaki insanların atmış olduğu atıkları temizleyerek buradaki tüm herkese bir İmam Hatip Lisesi öğrencisi olarak örnek oluyorlar. Ve şu an tüm barajın kenarındaki çevreye zarar veren atıkları kardeşlerimiz topluyorlar, temizleyecekler. Atık olan maddeleri, işte poşet, efendim farklı şeyleri. Hocam bu etkinlik için tamamen gönüllülük esasına dayalı yaptınız. Ne söylemek istersiniz hocam?
Çevremizi temiz tutalım.
Evet, doğaya katkıda bulunmamız lazım değil mi? Evet, şu an barajın kenarındaki tüm insanların atmış olduğu zararlı atıkları ve kendilerinden kalan atık maddeleri gençlerimiz temizliyorlar. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz bu duyarlı davranışlarından dolayı. Dinimizi